Sırlarını ellere demem yavru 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 ateşine yandım, seni benim sandım, tek kiralandım, ateşine yandım.
Pencerenin altında da benim sevdali dalmışsın, sevdali dalmışsın. Düşkün düşkün duruyor da benim, benden sevdalısın, benden sevda bakışlı aman, kaşları gözleri yakışlı aman.
Doğdunu düzüne yağmaz mı dolu? Ah dolunu düzüne. Senin gibi güzeli, senin gibi güzeli durmadan oynadırlar, durmadan oynadırlar. Ah kadınım,
Şam şime şime, şam şime şime ben yandım yine.
ah kadınım,
Tatile girmeden önce her ay sahne alıyordum. Hepsi var. Yani ses sistemi yalnız burada şöyle bir eksik var Sayın Bakan. Eğer müsaade ederseniz devlet tiyatrosu ya Bakan Bey'le görüşürsem olur. Sayın Bakan, tepki alıyoruz diyorsun da başkanım.
Merkeze de yapıyoruz.
Yani sonuçta
Şimdi merkeze
yapacak Çankırı'yla bir sorun mu var?
Yok.
Ya öyle değil. Öyle değil Sayın Bakanım. Yani diyor.
Sayın Bakanım, bir soru sorabilir miyiz? Çerkeş'e çok güzel hizmetleriniz oldu. Özellikle de kültür merkezimizi, yani çevre illerde bile yok böyle bir kültür merkezi. Bunun için ilçem adına basın olarak çok teşekkür ediyorum size. Allah razı olsun sizden. Gerçekten de çalışmalarınızı takdir ediyoruz. Şimdi bizim bir sorunumuz var. 4. Murat Camisi ve Bizans'tan kalan o hamamın bir an önce restore edilmesini istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Çalışma başlatıyoruz.
Hadi arkadaşlar. Gelin.
Sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz. Sahip çıktığınız için. Önemli olan yapılması değil, yapıldıktan sonra sahip çıkması.
İnşallah. Evet. Bakanımız da gelen misafirlerimiz burada. Çerkeş baklavası hakkında ne diyeceksin?
Yok abi, yok yok. Biz konuşamayız abi. Yapma, canlı yayın.
Ha tamam.
Tarihi hamamımız 4. Murat 1635 yılında yapıldı bir hamam. Şu an sağlam hamam her şeyle hazır. Restorasyon hepsi için projeler yapıldı. Ama
Arkadaşlar sizi alalım dışarıya.
Sıkıntı var, yıkılabilir. Yani zarar kendiliğinden bilmiyorum yani bir an önce restore edilmesi lazım. Efendim?
Ama restorasyon için her şey hazır Sayın Bakanım. Bir de 4. Murat Camimiz vardı.
Vakıflar yapacak işte.
Zaten vakıfların şu an. Yani biz kamulaştırdık belediye olarak. Etrafta dükkanlar vardı, hamamı, hepsini kamulaştırdık. Vakıflara devrettik. Şu an vakıfların mülkü orası. Caminin olduğu yerde mevcuttaki yeni yapılan cami, deprem sonrası ayrıca yapılan bina var o. Ve alanda vakıflar devredildi. Caminin projeleri de yapıldı.
Tamam, bilgi verdiler. Ben baktım baktıracağım.
Gerekli bilgileri biz konuştuk.
Öyle mi?
Evet, Allah'ın izniyle. Evet.
10 yıldır bunun için uğraşıyorum Sayın Bakanım. Halkta herkes bu şey istiyor cami. Herkes. Bir okul yaptırıyoruz şimdi. Yüksek okul. 70 milyon lira projesi hayırseverlerle. Biz bir okula, bir camiye yaparsa cami hazır. Hepsi cami bekliyor. 4. Murat Camii yaptıracağız. Ya sadece vakıflarla hani vereceğimiz şey değil. Halkı da katacağız bu işe eğer müsaade ederseniz. Dün Çevre Bakanı Murat Kurum'la beraberdik. O da sordu camiye ne yaptınız dedi. Camiye ben 5 milyon verdim, ne yaptın parayı dedi. İşte Koray Başkanım biliyor. Vallahi seçim öncesi asfaltı harcadım dedim. Yedim dedim yani. <laughs> Güldü. O camiyi yapacağız dedi. Yani böyle birliktelik var Sayın Bakanım. Müsaade ederseniz. Ama şeyi aşamıyoruz. İşte Nadir Bakanımızla falan beraber gitmiştik. İbrahim Bey stratejimizi var. Grup Başkan Vekilimizle konuştuk.
Bir problem yok, bir problem yok. Allah'ın izniyle hepsini adım adım yapıp gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Bu konuda bakanımızla da konuştuk.
İnşallah.
Problem yok.
Bu sabah geniş bir toplantı yaptık valilikte.
Geniş, genişçe konuştuk, evet.
Nasıl gidiyor alacağımıza karar verdik.
Tamam, tamam.
Problem yok Allah'ın izniyle.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Gerçekleştireceğiz. O bizim hedefimiz. Onu kazandıracağız. 4.
Son sözler.
Murat Camii'ni kazandıracağız.
Herkes bir de şunu diyor.